Aha, 2,5.
Kaç?
2,5.
Son 2 gün diyelim. Buçuğu hiç saymayalım kızlar. Gitmeden azıcık peynir kalmıştı. Dedi abla bir mıhlama yapar mısın? Şimdi aynen Öznur'un bana tarif ettiği gibi yapıyorum. Peynirini koyalım. Günaydınlar arkadaşlarım. Hepimize güzel bir gün diliyorum. Birazcık zor kalktım. Artık saat böyle 3'te 4'te yatmaya da alışınca eve gittiğimde direkt bu sistemi değiştireyim. Böyle kendi kendime diyorum Aysun böyle olmaz. Geç yatmak da hiç iyi değil. Ama yine de bu yatmaya saat 10, 9.30, 10 gibi kalkıyorum. Şu mıhlamayı da karıştırayım. Yelda ben gittim mi ne yapacağım?
Ne yapacağım? Çitlen bitle.
Ne yapacağım? Çarşamba günü bacınız yolcu. Evi düşünmek bile istemiyorum. Düşünmüyorum da. Yani hiç düşünmek istemiyorum. Belki size bir iki gün vlog gelmeyebilir. <laughs> Bilmiyorum, bakalım bir gidelim. Ama sizden ayrı da duramıyorum kız. Vallahi ay yorumlarınıza dönemiyorum. Dönemiyorum. İnternet sıkıntı, inşallah bir daha geldiğimde internetin olur Yelda inşallah diyelim.
İnşallah. Ay umarım ya. Bugün arayacak Şeref Türk Telekom'u.
Kız niye öyle suratını büküyorsun?
Oldu mu ki?
Oldu. Çok güzel oldu. Kıyafetlerimi yıkayacağım ben de. Onları bir yıkayayım. Temiz temiz bavula koyayım. Pis pis koymayayım. Kızlar şimdi size bir gülücük atalım. Hop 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 hop. <laughs> Hop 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 hop. Hop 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 hop. Al, al annem, al annem. Sen nasıl gülüyorsun?
Böyle.
<laughs> Nasıl gülüyorsun sen? Sen nasıl gülüyorsun? Ha? Teyzelerim, teyzelerim sağ olun güzel dualarınız için, maşallahlarınız için. Hop, hop, hop. <laughs> Hop, hop, hop. <laughs> Bol gülücük içerir. Hop, hop. Yemek serbest. Yemek serbest bunu. Yemek serbest bunu. Oy. Canım. Yüzüstü çok güzel duruyor da sırt üstü çok fazla böyle şey yapmıyor. Hemen direkt ağlıyor. Aşkım. Aşkım. Kızlar hamur yoğurmadan önce hemen irmik helvasının tüm malzemelerini tezgahıma böyle koydum, yerleştirdim. Burada hemen hazırladım şerbetini, yağını, irmiğini filan hepsi burada. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Poğaçalık hamur yoğuruyorum. Bayağı çok istediler. O yüzden 5 su bardağı ılık süt kullandım. Sıvı yağını döktüm. Mayası, şekeri, şimdi tuzunu dökeceğim. Ununu ilave ettim. Tripodumu yerleştirip yoğurmaya başlayalım. 2 tatlı kaşığı tuz döksem yeterli olur herhalde. Yumurta katmadım.
3 tepsi çıkar. Vallahi boş istediler. Hiç dediler böyle sucukludur veya hani böyle pizza şeklinde yapıyoruz ya. Hiç öyle yapma abla dedi. Boş yap. İşe giderken de götürürüm, iyi olur. Ne yemek yapılacak onu bilmiyorum işte. Aslında pırasa var. Aslında buraya geldiğimde o kadar çok şey vardı ki aklımda, hani gelirim yaparım. Yok kızlar, aha gün bitti. Şimdi bunu güzelce hasırlayalım. İrmik helvamız, pardon, irmikli un helvamız hazır. Demek ki bunun tüm püf noktası arkadaşlar, şerbetini yavaş yavaş dökerseniz aynen bu şekilde oluyor. Böyle macun gibi, ama birden dökerseniz de kum gibi. Tamam. Arkadaşlarım, şöyle size göstereyim. Dondurma olmadığı için bugün dondurmalı olmadım. Tadı filan, yani şerbet ayarı olsun, şeker ayarı olsun tam böyle yerinde. Anası tırnaklarını kesiyor.
Dur bir tane.
Kızlar şimdi ben biliyorsunuz geçen tencere aldım. Fakat bu tencereler geri gidecek. İnşallah para iadesi yaparlar ama zannetmiyorum yapmayacaklarını. Şimdi böyle oturmuşken de hani söyleyeyim. Hatta birkaç arkadaş da almayı düşünmüş. Yani ben şöyle bir şey, ben geri vereceğim. Tercih yine size kalmış. Almak isteyene bir şey demem. Fakat tencere hakkında beni Aysel'im, bir de Selcan Hanım herhalde. Selcan mıydı? Ay arkadaşım ne olur kusuruma bakma, ismini de hatırlayamadım. Bir de Instagram'dan da bana yazanlar oldu.
Hani YouTube'dan takip edip Instagram'a yazanlar da oldu. Bayağı sorunlar çıkıyormuş. Şikayetlerde genelde paslanma oldu. Lekelerin hiçbir şekilde gitmediği. Vallahi geri gidecek. Yani değil mi Yelda?
Ya pişirmesine dair kötü bir yorum okumadım ben ama.
Paslanma ve leke.
Evet, bir tane kadın yazmış yani elimde yıkıyorum kurulamama rağmen lekeler kalıyor yazmış.
Öyle de kalırsa bana terelerli gelir.
Hiç senlik bir şey değil.
Yok, benlik değil. Daha doğrusu kimse yani böyle bir şey olsun istemez. Bir de böyle bayağı bir sararma falan paslanmada da okuyunca ben biraz aman dedim. Hazır buradayken geri götüreyim.
Abla çocuk ulaşmaya çalışıyor şu an.
Ne? Ha, İnşallah aynı ölçülerde bulabilirim.
<coughs>
Aynı ölçülerde bulabilir miyiz?
Aynı ölçülerde bulamayabilirsin ama küçüğünü bulursun, bir küçüğünü. Çünkü en büyüğü orada oydu. Bildim. Yalnız onun bir de parlak şeyi vardı. Ona hiç bakmadık. Sen onu direkt cam kapak diye istemedin ama.
Yani cam kapak istemiyordum ama herhalde cam kapak olacak.
Ya ben çok sıcak soğuk değdirmedikten sonra patlayacağını da çok düşünmüyorum ya.
Hayır hayır. Yok, öyle patlamıyor. O benim hatamdı.
Dur anneciğim.
Uf, öyle. Gideceğiz. Şimdi Şeref'i bekliyorum. Poğaçayı yapacağım şimdi. Helvayı yaptık zaten. Yemek bilmiyorum ne yapacağız. Yoğurt isteyelim Yelda Şeref'ten. Velhasıl böyle. Konudan konuya da atladım. Ben değiştireceğim. İnşallah bir sorun yaşamam.
İşte kenarını alamadım.
Şu törpüyle yapsana.
Onu hiç sevmiyor.
Neden? <laughs> Törpüyü sevmiyorum.
He? Yok, o kırt kırt diye ses çıkıyor ya, ona hiç hoşlanmıyor.
Aman Yelda.
Kabul biliyorum.
Kızım. Heh, verdim.
Tamam.
Tamam.
Bitti. Ayak tırnakları ne yapacağız? Hı? Onları da akşam yaparız.
Uykusunda, sen uykusunda niye yapmıyorsun ki çocuğun?
Uyanıyor.
Nasıl? Kızım bu çocuk senin hiç derinde mi uyumuyor ya?
Çok zor yakalıyorum.
Kaçta gelecek? Ben hemen poğaçaları yapıyorum. Kolyelerim var benim, kolyelerim. Kolyelerim var benim, kolyelerim. Tat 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 tat. Tit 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 tit. Tit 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 tit. Hah, getir onu. Poğaçayı yapalım. Poğaça yapalım mı? Poğaça yapalım mı? Aynı Osman dedesine benziyor.
<laughs> Neye benziyor be?
Arkadaşlar poğaçanın şöyle mayalandı. Bakın nasıl kendini aşağı bırakıyor.
Pırasalar da hazır.
Aslında pırasa dolması yapmayı çok istedim fakat Yelda istemedi.
Tamam tamam.
Çok mu oldu?
Şöyle yapışmasın diye. Ya makarna salatası mı yapsak ya?
Garnitür var mıydı?
Var var, aldım ben.
Şeylerini hazırlayalım da madem Şeref.
Ne? Özgür aradı bizi kahvaltıdayken. <laughs> Sarp'ı seviyor. Ay diyor Aysun, vallahi yakın olsam diyor çocuğa bakarım. Üf, bu çalışanların kaderi. Tamam. Şunu şeye koysana. Fırın içine. Tepsi mayasına gelsin.
Üstünü örtecek misin?
Hayır hayır. Fırın içine gerekmiyor. Aslında var ya air fry falan diyorum ama bana en çok lazım olan hamur yoğurma makinesi.
Hamur yoğur.
Yani bir şekilde o patates kızarır. Fırında da aynı şekilde olur. Evet, büyük kolaylık yazıyorsunuz ama şu hamur yoğurma makinesi.
Bir de memnun olmayanlar da var yani.
Evet, memnun olmayan da var. Bir o kadar memnun olan da var.
Bence memnuniyet şey kızartmayla olduğu için.
Yani bak, ben pisliğine takılmıyorum. Geçen bir arkadaşımız da yazdı. Yani eğer bir şeyi kızarttığınız zaman silmezseniz o pislik zaten orada kalır üst üste. Bu sefer temizliği de zor olur. Ben zaten her ne yaparsam yaparım, yapsam hani silerim ederim de birazcık da böyle ay ne bileyim, onu da istiyorum, onu da istiyorum. Sırayla.
İkramiye çıkarsa büyük ikramiye hamur yoğurma makinesini ben alırım sana.
Sadece bir hamur yoğurma makinesi mi?
Daha ne?
Hazır. Ben var ya pırasa dolmasını deneyeceğim. Oğlum anan 40 yılın başı bir yemek yapacak. O da bir ağlama.
Elinde zaten. Elinde elinde.
O neye ağlıyor?
Ne bileyim, elindekini ağzına sokamıyor diye. Ne oldu? Ver. Tamam bir an önce al. Tanıdın sesi değil mi? Bak. Aa, ne varmış? Bunu bırak elinden. Bunu elinden bırak bak.
Onu sevmiyor ya.
Annem.
Sen çocuğunla ilgilen.
Dur şunu bir. Yanmış neredeyse.
If you sleepy, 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 take a nap. If you sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you sleepy, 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 take a nap. Ney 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 ney. Tıkı tıkı tık. Ney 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 ney. Salçayı unutma sakın ha.
Yo, ne yapacağım? Burası da onu. <laughs> Poğaçalarımız pişti. Fakat böyle ikisini üst üste koymuştum. Benim fırın normalde ikisini de pişiriyor. Onda da böyle az bir şey kaldı yani pişmesi için. Şöyle onu da hemen orta kısmı aldım. Pırasamız da oldu. Altını kapatıyorum. Şimdi o da piştikten sonra poğaça hemen çıkalım. Şimdi biz eve geldik. Anlatacağım neler olduğunu. <laughs> Ama ilk önce bir yemeğimizi yiyelim. Makarna suyu haşlıyorum şimdi. Poğaçaları da böyle kilitli poşetlere koydum. Birazcık da böyle yemeleri için ayırdım. Fakat Yelda benden tekrar istedi. Yarın tekrardan yoğuracağım kahvaltıdan sonra. Yine birazcık daha poğaça atacağım. Öyle çok fena böyle karnımız acıktı. Hah, bu da kaynıyor. Yani kaynamak üzere diyeyim. Bir tuzunu dökelim. Bir makarna salatası yapalım. Çünkü Şeref pırasa sevmiyor. Şimdi yemeğimizi yedik. Birer filtre kahve içelim. Benim tarzım değil ama Yelda'ya eşlik edeceğim. Yani tarzım değil derken sevmiyorum ama eşlik edeyim dedim. Tamam dedim sana. Bulaşık makinesine de pervane takılmış. Üstteki bulaşıklar yıkanmamış. Alttaki bulaşıklar bir bakayım, kontrol edeyim. Yağdanlığı da göstereyim. Bakın güzel oldu. Başım çatlıyor senin.
Ben hastayım.
Ben de hastayım. Nerede kaptık şifayı?
Bilmem.
Ay. Helvayı çok koymuşsun, ben o kadar yiyemem. Şimdi size Yelda <laughs> daha iyi anlatsın. Bebesini yeni uyuttu. Neden Yelda vazgeçtik?
Bilgili ve ilgili bir satıcıydı. Bizi doğru yönlendirdiğini düşünüyorum ben.
Şimdi ben neden karar verdim? Okumuş olduğum yorumlar hepsi burada. Trendyol'daki yorumlar. Fakat yorumların hepsinde de şikayet, yani çok fazla bir şikayet yoktu. Sadece 4-5 kişi şikayetini dile getirmiş. Paslanma üzerine, kararması üzerine kenar kısımların ve leke, kesinlikle lekeleri çıkartamıyor. Mesela makine atıyormuş. Makineden çıkarttıktan sonra silse bile o su lekesi geçmiyormuş. Ben bu yorumları okudum. Sonra Aysel'in de yorumunu okudum. Konuştuk filan derken o yüzden ben Geri götürdüm. Sonracığıma geri götürdüğümüzde satıcı bizimle şimdi
Dedi ki çok merak ediyorum. Neden dedi bu tencereyi geri iade ediyorsunuz dedi.
çünkü size sattığımız en kaliteli tencere dedi.
Evet, buradaki en kaliteli tencere bu. Yani Master Chef'ler bile dedi bu tencereyi kullanırken siz dedi neden vazgeçip daha düşük kaliteli bir tencere almaya karar verdiniz dedi. Biz de yorumlarını söyledik.
Şimdi şunu söyleyeyim. Paslanma olursa kesinlikle kullanıcı hatası değil firma hatası. Direkt kabul ediyoruz. Yani değişim oluyor.
Çünkü zaten paslanmaz diye satıyorlarmış. Paslanmaz çelik bu dedi. Hani eğer paslanırsa bizim hatamızdır dedi. Kullanıcı hatası değildir dedi. Yani paslanmaz çeliği paslatamaz dedi müşteri. O yüzden paslanma olursa 4 yıl garantisi var, getirirsiniz, değişim ya da iade olur dedi.
Aynen. İkincisi kararma. Yüksek ısı verdiğiniz zaman dedi tencereye, bir de alevle alakalı. Ocağınızda hani bazen Ha.
Harlı bir ateş yaparsanız altına dedi. Bu tencereler harlı ateşi sevmez dedi. Bütün dedi zaten çelik tencereler harlı ateş sevmez dedi. Çünkü ısı geçirgen, daha doğrusu ısıyı yaymaları çok dengeli olduğu için siz dedi birden harı verirseniz dedi her çelik tencere dedi kararır. Ki ben bunu okudum. Gerçekten öyleymiş bu arada.
Evet.
El izini sorduk. O da dedi ki şimdi dedi el izi yapar. Yapmaz demiyorum. Ama dedi bunu yıkarsınız, kurularsınız. El izi dedi geçer. Çelik tencereleri de daha doğrusu parlak çelik tencerelerde el izi olmamasının sebebi nikel oranının az olması dedi. Çelik tencereyi çelik tencere yapan nikel oranının bol olmasıdır dedi. Ama dedi bizim bu ürünümüzün nikel oranı bol olduğu için bu tencere dedi bu renkte, mat bir renkte ve dedi bu renk olan tencerelerde dedi maalesef dedi el izi de yapabilir.
Mat.
Ama dedi bu dedi sizin elinizin temizliğiyle de alakalı. Siz dedi yağlı elinizi vurursanız tabii ki dedi el izi olur dedi.
Hı. Bir de temizliğini de şeyle yapın dedi. Baktınız hani su lekesi geçmiyor. Daha doğrusu ben risk aldım kızlar. Ben sizler için tencereleri deneyeceğim, onaylayacağım. Bakalım ne olacak. Bana satıcı temizliğiyle alakalı sirke, elma sirkesi bir de
Limon. Elma sirkesiyle limon dedi kullanın temizlerken. Elma sirkesiyle limonla temizlediğinizde herhangi bir sorun yaşamazsınız dedi.
bir tane tencereyi deneyin, kullanın. Diğer tencereyi hiç bulaştırmayın. Yani kutusunda dursun. Bir tane tencereyi kullanın. Baktınız memnun kalırsınız, diğer tencereyi de kullanırsınız. Baktınız memnun kalmadınız, geri iadesini yaparsınız dedi diğer tencerenin. Hani bir tanesini kullanın.
Ben bu tencereleri severek aldım. Cidden. Yelda da çok beğendi, ben de. Ben okuduğum yorumlar, birkaç arkadaşın da böyle yorumuna dayanarak benim içime kurt düştü. Dün gittiğimde ben 3 tane tencere aldım. Bir de üstüne ben fark ödeyecektim. Değil mi Yelda?
Evet ki
Aslında işine gelir satıcının. Çünkü para vereceğim tekrardan.
kullanacaktı. Bir de elindeki şey mallar çıkacaktı.
Fakat
Düşük kaliteli mallar elinden çıkacak. Kaliteliler yine elinde kalacak. Yılbaşından sonra tekrar zamlanacaktı.
aslında Korkmaz'ın çeliklerin hepsi kaliteli bacım. Mesela senin kullandıkların da çok güzel. Yani kötü bir tencere demem asla ki Yelda'nın kullandığı tencereler en uygun tencereler ama çok güzel.
Ben çok memnunum. Evet.
Şimdi bir tanesini deniyorum eve gittiğim zaman. Hangisini deneyeyim? O
Bir de bu adamın biz yani yaptığı şeyde bir nasıl desem kar yoktu yani. O yüzden aslında bize inandırıcı geldi. Sonuçta sen 3 tencere alıp üzerine de fark ödeyecektin.
Evet fark ödeyecektim kızlar.
Ya adamın mesela işine gelir daha çok para kazanmak. Çok lekesi önemli mi?
Bazen
Mesela benim için olmaz.
ne?
Mesela tencere güzelse, memnunsan genişliğinden, pişirmesinden falan dışı lekesi benim için önemli değil mesela.
Su lekesi önemli. Gözükmeyecek. <laughs> Senin için hiçbir şey önemli değil.
Ben dikkat etmem aman derim yani.
Yok kızım ya, ben sevmiyorum o görüntüyü.
İyi pişiriyor. Yani amacına hizmet ediyor mu? Ediyor derim. Evet.
Tencereleri götürdük, tekrar getirdik. Şeref'in o an şu bakışlarını yakaladım. <laughs> Şeref dedim kusura bakma. <laughs>
Şeref de dedi ki niye değiştiriyorsunuz dedi. Ben dedim ki böyle böyle su lekesi oluyormuş. Sonra döndü. Dükkan dedi ki niye değiştirmediniz? <laughs> Ben dedim ki ne bileyim ikna oldu ablam dedim.
Ne dedi o zaman?
Yani dedi şey dedi hani neden ki?
Akşam üzeri spor yaptık. Canımız spor yapmak. Vallahi Mikail'e gitsem var ya bir sürü bana söylenmişti. Allah'tan bizimki söylenmedi ama Yelda diyor ki abla diyor ben diyor aynı senin yaptığını söylesem bana söylenirdi dedi.
Kesinlikle. Zaten ben büyük bir ihtimalle götüremezdim onu.
Hadi canım.
Tabii izin gününü beklerdi.
Ha vallahi kız Allah razı olsun.
İzin gününü beklerdi ama ablama torpil, ben anlamadım. Ablama torpil geçiyor.
Yok bana hiçbir lafımı, bir lafımı yemin ederim buradan demek için demiyorum. Bir lafımı iki etmiyor sağ olsun. Kendi evimdeymişim gibi böyle o kadar rahatım ki. Allah herkese böyle bir damat versin. Bana da böyle güzel gelinler versin.
Amin.
İyi huylu, güzel huylu ve merhametli kızlar.
Amin. Ve temiz. <laughs> Ve titiz. Ve hızlı.
<laughs> Niye? Çok mu çok çektim, çekiyor musun benden geldiğim zaman?
Ve becerikli. Of. Bu sabah bir tartıştık.
Anlatsana onu da.
Ya kızlar evi temizliyorum. Bunlar ne yapıyorsa karı koca üçü birden sabah savaş alanı gibi oluyor. Ha ay dur ben böyle konuşmayayım. Sonra diyorsunuz ki bazı kişiler işte onun evi falan ne karışıyorsunuz? Evet ben karışmıyorum. Karışıyor muyum? <laughs> Yok buraları geçmeye geçelim.
Yo niye geçiyorsun? Bence karışıyorsun. Sabahki sinir halini anlat. Biraz objektif ol. Bir girdik birbirimize.
<laughs> Sonra
Yalan yok. Her zaman iyi değiliz. <laughs> Aynen.
bak bütün sırlarımızı ortaya çıkarıyorsun.
Tabii.
Ya benle yaşamak çok kolay. Gerçekten kolay.
Tabii zamanında biri şey demişti bize. Sizin demişti böyle birbiriniz için konuştuklarınızı birbirinize söylesek demişti. Birbirinizi döversiniz, öldürürsünüz demişti de biz konuşuyoruz arkadaşlar. <laughs> Biz zaten yüzümüze söylüyoruz. <laughs> Ya yok.
Kim onlar kız?
Koy.
Ha. Ay vallahi kızlar bizim çok
Evet. Bizi birbirimize düşürmek isteyenler bir ara böyle yorumlar yapıyordu da yani biz söylüyoruz birbirimize.
düşmanımız da var bizim. Benim kız kardeşime ben bağırırım da kızarım da söylenirim de. Bu hiç kimseyi ilgilendirmez.
Ben de ablama.
De videolarımı sizinle objektif olarak paylaşıyorum.
Tabii bak mesela bu sabah birbirimize girdik.
Sürekli evet ben size sürekli
Sonra sinirli sinirli ben kahvaltı hazırladım. Ablam geldi yanıma Sarp'ı aldı. Eciş bücüş sevdi. Sonra çay dök. <laughs> Zeytini koydun mu? <laughs> Diye sonra bir baktık sohbet ediyoruz. Yani abla kardeş arasında olur öyle şeyler.
evet
Kimse bence hiç kardeşlerin arasına girmeyin.
çamaşır makinesine neden çamaşırları bırakıyorsun?
Yahu unuttum unuttum.
Unutma bacım unutma. Ben diyorum ki buna kızlar birazcık.
Hayır bu sabah nasıl uyandım söylesene.
Aa ben nasıl uyandım? Bak başım ağrıyor.
Sen çok güzel uyandın.
Başım ağrıyor.
Ay bir geldin 7'de yanımdaydın. Sarp'a bakmışsın uyutmuşsun beni sabah.
Ay kızlar çok hastaydı. Aslında böyle duruyor ama benim de başım ağrıyor. Yelda'nın sabah ben sesine kalktım. Yatağına gittim. Baktım abla dedi belim çok kötü ağrıyor. Vücudum kırılıyor, sırtı.
Sırtım.
Kas gevşetici evde yoktu. Aslında bir tane bulundurun evde ya.
Ya kas gevşetici vardı büyük bir ihtimalle tarihi geçtiği için ben onu attım.
Bilmiyorum. Sonra dedim ki Yelda zaten bizim ufaklığı bir görseniz cin gibi. Ben dedim buna bakayım ama daha hava aydınlık değildi. Ben dedim bakayım sen dedim git sıcak suyla dedim güzel bir duş al. Bunu sıcak suya soktum. Daha doğrusu gitti yani duşunu aldı. Dedim nasılsın birazcık daha iyiyim abla dedi. Ben de o sırada Sarp'ı uyuttum. Bunun koynuna verdim çocuğunu.
Biz öyle uyuduk biz de.
Bunları uyuttum. Sonra ben uyunca tabii ki vücut da alışık değil ya. Ondan sonra benim baş ağrım tuttu. Aslında vücudumda da böyle bir tuhaflık var. Velhasıl öyle arkadaşlarım Yelda ile olan tartışmalarımız olur. Ben şimdi konudan konuya atlıyorum. Tartışmamız olur.
Ama bakın şöyle söyleyeyim bize. Biz Yelda'yla bir konu hakkında tartıştığımız zaman bile ne Şeref ne Mikail ne benim çocuklarım asla aramıza girmezler.
Hiç kimse bize karışmaz. Karışırsa onlar zararlı çıkıyor.
Çünkü geçen dedi ki ben dedi bir kere dedi müdahale etmek istedim. Boyumun ölçüsünü aldım ikinizden <laughs> dedi. O yüzden sustum. Ne yaparsanız yapın dedi. Çünkü bu benim hem kardeşim hem çocuğum. O yüzden siz çocuklarınıza kızmıyor musunuz? Siz ablanıza, abinize kızmıyor musunuz? Kızıyorsunuzdur. Mutlaka arada bir çatıştığınız noktalar oluyordur. Ama 5 dakika sonra hepsi geçiyor. Ne yaptık? Sabah bir daldık birbirimize ama ben de fenayım.
Yani bir de böyle sizi barıştırmak istiyorum ayağına da şey yapmayın. Yani o olmuyor.
Yelda'nın biraz içi dolu da bir konu hakkında.
Evet.
Bu konuyu anlatmayacağım canlarım.
Yani kimse kimseyi barıştırmak haddi değil. Kardeşler arasına girmek kimsenin haddi değil.
Barıştırmak olabilir ama
Ya çok kötü olursun hani artık tamam böyle bir sene iki sene olmuştur geçmiştir dersin ki ya şunların arasını düzeltelim. Okey ama yani bir konuda tartışıp da bu konu böyle atla yani pireyi deve yapıp da aa sizi barıştırmak istiyoruz falan ayağına yatıp kıskançlıklarınızı halının altına süpürün. Çok fazla bize yansıtmayın. Bize yansıtanlar bu zamana kadar şey çıktı. Haksız çıktı. Şu an zaten
<laughs> içi dolu dolu.
konuşacağım da çok seçiyoruz konuşuyorum gerçekten.
<laughs> Seçerek Arkadaşlarım bu sizle alakalı değil. Bu bir iki kişiyle alakalı. Tabii ki isim vermeyeceğim. Affınıza sığınarak.
Yani kız kardeşlerinin, erkek kardeşlerin arasına girmeyin. Onlar yolunu bulurlar, barışır. Barışmıyorlarsa da bırakın. İki yetişkin insan ne zaman barışıp barışmayacakları onlara kalmış. Öyle tehdit ederek söylenenlerle falan filan kendinizi sadece komik duruma düşürürsünüz. Biz sonra ben de senin hakkında bunu söylemiştim, ben de senin hakkında bunu söyledim deyip gülerek bahsediyoruz çünkü biz. Bizim gizli saklımız yok çok şükür.
Yok evet.
İsterseniz söyleyin, güleriz. <laughs> Bize de konu çıkar.
Şimdi konu nasıl buralara geldi? Bacımın içi bir tencereden konu nerelere geldi?
Bir tencereden.
Bacımın içi dolu. Her ailede olduğu gibi bizlerde de sorunlar yaşanıyor. Yani ne bileyim arkadaşlar. Vallahi Allah herkesin gönlüne güzellik versin. Fesatlık, fitnelik vermesin. Ben size burada veda edeyim.
İçimizi döktük. Tencereden konu nerelere geldi. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı yapmayı unutmayın.
Ben sana... <laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ay Yelda yarın gidiyorum.
Ezberledim artık.
Yarın gidiyorum.
Kapatmadık mı? <laughs>
Yarın gidiyorum.
Evet.
Ben ısrar ediyorum Perşembe gitti ama beni dinleyek.
Gideyim orada da beni bildi.
Çarşamba günü bilet yokmuş.
<laughs> Çarşamba günü herhalde öğlen arabasına bineceğim kızlar.
Çarşamba çarşafı dolanır.
Perşembe perişanlık.
Cuma mübarek gün.
Bari gün.
<laughs> Enişteme böyle söylersin.
<laughs> Hafta sonu güzel bir gün geçirdik.
Cumartesi pazar tatil dersin.
Yarın da tekrardan bir konuşma yaparız burada. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Kardeşlerinizle kavga edebilirsiniz ama sonuçta barışın. <laughs> Kavga güzel bir şeydir arada sırada. Tartışmak güzeldir. Tabii ki usulünce, edebince. Evliliklerde bile bazen kavga etmek o evliliği güçlendiriyor kızlar. <laughs> Haksız mıyım?
Evet. Yani kavganın şekline göre değişir tabii.
Aslında tabii ki mesela ben şuna inanmıyorum evlilikte bile.
Konusuna göre de değişir.
Biz hiç kavga etmiyoruz.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey asla yok kızlar.
Yani evde annem, baban, kardeşinle bile tartışabiliyorken nasıl kocanla tartışamıyorsun?
Kavga demeyelim, tartışma diyelim. Tartışmasız evlilikler, lay lay lom olan evlilikler ya yok ya, arada sırada tartışmak iyidir.
Bence çok da sıkıcı olur.
Arada sırada böyle, arada sırada değil mi, eşlerin birazcık ayrılması da iyidir.
Diri tutar. Kesinlikle.
Yani
Bak ben ayrılacağım işte Ocak'ta. <laughs>
İstanbul'dan hepinize kucak dolusu selamlarımı yolluyorum. Hepinize güzel bir gün olsun. Canlarım benim, sizleri çok seviyorum.